Paylaştığın her videodan en az 8 dolar para kazanabileceğin harika bir yöntem ile karşınızdayım. Hatta bazı videolardan 21 dolar dahi kazanabilirsiniz. Bunu yapmak tamamen sizin elinizde. Şu ana kadar kazanan kişilerin listesi ise burada. Gördüğünüz gibi 6 dolar, 5 dolar, 5 dolar, 33 dolar, 68 dolar diye gidiyor. Site her parasını ödediği kişiyi anlık olarak burada yayınlıyor. Ödememizi nasıl çekeceğiz? Ödemenizi Payeer, USDT Coin olarak rahatlıkla çekebilirsiniz ve daha birçok ödeme yöntemi mevcut. En kolay çekim şekli ise USDT ile anlık olarak paranızı çekebiliyorsunuz. Burada da USDT üzerinden 26 dolar kazanmış bir kişi ve bu paraları biz de kazanacağız. Hiçbir yere tek kuruş para yatırmayacaksınız. Harika bir taktik göstereceğim. Videoyu ileriye sarmadan izleyin. Bu videoda size video paylaşarak para kazanmayı göstereceğim. Paylaşacağımız videonun da insanlar tarafından ilgi gören bir video olması lazım. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Burada hayvanlar üzerinden gideceğim çünkü her insan hayvanlara ilgi duyuyor. Bulduğumuz videonun yabancı olması lazım çünkü yabancılar üzerinden para kazanacağız. Burada da gördüğünüz gibi Amerika üzerinden videomuzu izleyen kişilerden 8 dolar para kazanıyoruz. Eğer Greenland üzerinden videomuzu seyrederseler 21 dolar kazanıyoruz ki bunu da yapabilirsiniz. Gene bu videoda Amerika üzerinden ben size nasıl kazanacağınızı göstereceğim. İleri sarmadan izlemeye özen göstermelisiniz. Ödemenizi aldığınızda sizin kazancınız da burada kanıtlar arasına geçecek. İsminiz yıldızlı bir şekilde. Hadi videoya geçelim. Dediğim gibi yabancı video bulacaktık. Top 10 Animals yazıyorum buraya arkadaşlar. Ve liste çıkıyor. Gördüğünüz gibi en zeki 10 hayvan. 11 milyon izlenmiş. Onun dışında en yoğun 10 vahşi hayvan karşılaşması 6 milyon izlenmiş diye gidiyor. Böyle yüksek izlenmeye sahip videoların anlamı şu: İnsanlar bu videoları kesinlikle tıklar anlamına geliyor. Bizim amacımız da paylaşacağımız videoyu tıklatmak. Çünkü tıklanma üzerinden para kazanacağız. Adım 1. En zeki 10 hayvan videosunu kopyalıyorsunuz. Ve bize videodan para kazandıracak olan Shortfly sitesine gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi URL'leri kısalt ve para kazan yazıyor. Neden bu siteyi seçtiğimi söylemem gerekirse en çok ödemeyi bu site veriyor arkadaşlar. Siz de gördüğünüz en yüksek 21 dolar ödeme veriyor. İnsanlar ister telefondan ister bilgisayardan tıklasın. Siteye geçtikten sonra 2 saniyede kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Gene sitenin ana sayfasında ödeme oranları, ödeme kanıtı gibi birçok veri var. Az önce YouTube'dan link kopyalamıştık. Hemen yeni kısaltma bağlantısı oluştur diyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Takma ad kısmına ise Top 10 Animals yazmanız yeterli. Kısalt butonuna bastık. Zaten varmış, 45 veya 43 yazdım ve linkimiz oluştu. Bu linki her tıkladıklarında bize para gelecek. 8 dolardan da fazla kazanabileceğiz. Ve paramızı çekilmek butonundan rahatlıkla çekebileceğiz. Paranızı nasıl çekeceğinizi de göstereceğim. Ama önemli olan bu linki yüzlerce tıklama almak. Bunun için de mükemmel bir taktik göstereceğim. Taktiği gördüğünüzde siz de diyeceksiniz ki evet, bu linke kesinlikle insanlar yüzlerce kez tıklar. Hemen pinterest.com adresine gidiyorsunuz. Pinterest insanlara fotoğraf paylaşarak Onlarla ilgili Pinterest fotoğraf paylaşarak insanlarla etkileşime girmemizi sağlayan harika bir site ve bu site içerisinde milyonlarca insan geziniyor ve bu fotoğraflara yüzlerce kişi tıklıyor. Biz de para kazanma linkimizi burada fotoğraf haline getireceğiz ve yüzlerce insanın tıklamasını sağlayacağız. Fakat bizim fotoğrafımız ekranda gördüğünüz fotoğraflar gibi de olmayacak. Daha tıklanabilir olacak. O yüzden fotoğrafımızın çok tıklanması için bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen o işleme geçelim. Google'a Top 10 Animals yazdım ve ana sayfada gördüğünüz gibi fotoğraflar çıkmaya başladı. Buradan hoşunuza giden bu fotoğrafı seçiyorsunuz. Örneğin bu fotoğrafı seçebilirsiniz. Ben bu fotoğrafı seçtim ama bu fotoğrafı öyle bir şey yapacağım ki burada paylaştığım zaman yüzlerce insan bu fotoğrafa tıklayacak. Ne yapacağımı hemen göstereyim size. Siz de aynı işlemleri eksiksiz yapmaya dikkat edin. Hemen fotoğraf.io adresine gidiyoruz. Bu sitelerin linklerini bu videonun altında da paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden telaş etmeyin. Fotoğraf yükleme kısmından fotoğrafımızı seçiyoruz. Buraya kadar her şeyi yaptıysanız para kazanmanız için önünüzde çok fazla bir engel yok demektir. Devamına dikkat edin. Buraya bir yazı yazacağız. Ne yazacağız? Hemen göstereyim. Aşağıdan Basic'i seçiyoruz ve Impact yazısını seçiyorsunuz. Aşağıya doğru indireceksiniz. Yazının rengini beyaz yapmaya dikkat edin. Ve yazıyı biraz büyütelim. 50 yapsak yeterli. Ve buraya 33 milyon 262 bin görüntülenme yazdım. Bunu neden yazdığımı şimdi anlayacaksınız. Biraz daha büyütelim. Yazımızı yazdık. Şu an her şey çok güzel gözüküyor. Yukarıdan kaydet butonuna basın ve kayıt edin. Ama buradan kaliteyi %100 yapmaya dikkat edin. Kayıt ettikten sonra Pinterest'e geri dönüyoruz. En önemli kısma geldik. Burada yapacağınız işlemler çok önemli. Çok dikkat edin. Pinterest'te yeni bir hesap oluşturduktan sonra ana sayfaya gelin. Sol üst köşeden oluşturdu, pin oluşturdu ve bizden bir başlık, bir tane de fotoğraf istiyor arkadaşlar. Fotoğrafa tıklayıp fotoğrafı yükleyin. Sanırım ne yapmak istediğimi az çok anladınız. Başlığa Top 10 en zeki hayvanlar yazdım. Açıklama kısmına ne yazacağımız çok önemli. Az önce oluşturduğumuz linki kopyalıyorsunuz ve açıklama kısmına bu linki yazdıktan sonra 33 milyon izlenmiş en zeki hayvanlar yazıyorsunuz İngilizce bir şekilde. Ama linkimizi koymayı sakın unutmayın. Çünkü bu linke tıklayacaklar. Fotoğrafı tıkladıktan sonra, fotoğrafta 33 milyonu gördükten sonra hemen tıklayacaklar. Çünkü siz de YouTube'da yüksek izlenme almış bir videoyu gördüğünüz zaman hemen tıklıyorsunuz. Çünkü çok izlendiğine göre harika bir videodur algısı oluşuyor insanda. Bize para kazandıracak olan linki de tıkladık, oluşturduk ve sağ üst köşeden kaydet diyorsunuz. Sadece 3 site kullandık şu ana kadar. İleri sarmayın, paranızı nasıl çekeceğinizi de göstereceğim. Başka yapmamız gereken ne kaldı? Şimdi gör butonuna bastığımızda gördüğünüz gibi insanların ana sayfasında bu şekilde çıkacak. Altında da en zeki 10 hayvan yazacak. 33 milyon izlenme almış en zeki hayvanlar ve linkimize hemen tıklayacaklar. Ve biz de bu kişiler üstünden para kazanmış olacağız. Kazandığımız paralar da Buradaki üyeliğimize yansıyacak. Bu sitenin linkini de açıklamada paylaşacağım. Bu linke tıklamadan önce kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı da unutmayın. Peki paramızı kazandıktan sonra nasıl çekeceğiz? Bu arada şunu söyleyeyim, dediğim gibi Pinterest yüz milyonlarca izlenme alan harika bir platform ve burada yayınlanacak fotoğrafınız yüzlerce insanın karşısına çıkacak. Eğer insanlar fotoğrafı tıklarsa, insanlar tıkladığı için çok daha fazla kişinin karşısına çıkartacak Pinterest. Çünkü fotoğrafımız ilgi görüyor demektir. Burada çok güzel ufak bir taktik yaptık. 33 milyon izlenme almış gibi üzerine 33 milyon görüntülenme yazdık. Özellikle Pinterest'i yeni kullanan kişiler ve uzun süre kullanan kişiler bu fotoğrafa tıklayacaktır ve bu linke tıklayıp hemen videoyu izlemek isteyecekler. Kazancımızı çekmek için ana sayfaya geliyorsunuz. Burayı çok dikkatli izleyin, ileri sarmayın asla. Çünkü buradan çekimi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Geri çekilmek butonuna basıyorsunuz ve çekimin işlemini withdraw butonuna basarak yapıyorsunuz. Fakat önce settings kısmından profile'e geliyorsunuz. Para çekme yöntemi yazıyor burada arkadaşlar. Hangi yöntemle paranızı çekmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Eğer Payoneer'la çekmek istiyorsanız buradan Payoneer VIP seçmeniz gerekiyor. Benim tavsiyem USDT'yi seçmeniz. USDT'yi seçebilirsiniz buradan. USDT üzerinden para almak çok kolay ve Papara, İninal gibi hesaplarınıza da rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. O yüzden USDT'yi tercih ediyorum ben. USDT üzerinden paranızı çekmek için herhangi bir kripto para platformunda kripto cüzdan oluşturmanız ve USDT'yi tanımlamanız gerekiyor. Bunu da YouTube'da çok kolay bir şekilde bulabilir ve 5 dakika içinde oluşturabilirsiniz. Ve buradan aşağıya USDT paranızı, USDT cüzdan kodunuzu yazmanız gerekiyor. Gönder butonuna basıyorsunuz ve para hesabınıza geliyor. Fakat burada bir tane püf nokta var arkadaşlar. Burada gördüğünüz 8 dolarlık ücreti eğer videoya 1000 kişi tıklarsa kazanıyorsunuz. Burada da yazmış zaten 1000 görüntülenme başına kazanç.